Diyor ki bana işte diyor Türkan Şoray Şener Şen'in başrolünde oynadığı İkinci Bahar dizisi için diyor sizi de görüşmeye davet ediyoruz. Ben de birisi şaka yapıyordu. Ha ha canım falan diye dalga geçtim. Utandım gittim, dedim ki Selda abla dedim sana bir şey itiraf edeceğim. Ben dedim senin hakkında dedim ön yargılı davrandım. Hatta dedim ismini duyduğumda bir tırstım, eyvah dedim. <laughs> Niye dedi. Ablacığım dedi güzel gülüyorsun ama şimdi ağlaman lazım. Böyle dedim ki ama müzik yok. Ne müziği dedi.
Şimdi ben size baktığımda şunu görüyorum. Ya böyle mucizelerle dolu bir hayat. Nereden nereye gelmişsiniz?
Mucize.
Böyle bakıyorum şöyle. Sorsanız sigortacısınız. Sigortacılıktan baş.
Ama o bir dönem yaptığım bir iş.
Evet, yaptınız ve müşteri olarak, değil mi? Müşteri ziyareti diye gidiyorsunuz bir ajansa.
Tabii tabii.
O kısmı bir sizden dinleyebilir miyiz?
Araba kaskosu anlatmaya gittim.
Oradan da bir oyunculuğa geçiş var herhalde.
Evet.
Evet.
Şimdi aslında benim sigorta poliçesi satma işine kadar çok fazla iş yaptım. İşte tekstil, anketörlük, yani hepsi var.
Sekreterlik falan var değil mi?
Vokal bile yaptım yani.
Evet.
Şimdi şey var, bir takım anketler yapılıyor. O anketler veya müracaatlar oluyor. Onların adresleri alınıyor. Yanına birini veriyorlar ofisten. İki eleman gidiyorsunuz, işte tanıtım yapıyorsunuz. Emeklilik, hayat. Bu sinekler de benim. <laughs> Ondan sonra biz araba kaskosu tanıtımı yapmaya gittik. İki taneydi. Onu anlatırken tabii biraz böyle vakit geçti. Kapı çalındı. İçeri birisi girdi. Dedi ki abi dedi nasıl dedi insanlarla çalışıyorsun dedi. Böyle bir gergin hava. Ondan sonra tabii tabii.
Ha, içeri giren söylüyor bunu.
Ya olay da şu. Set kurulmuş. O zamanlar cep telefonları yok. Bu çağrı cihazları var. Hanımefendiye ulaşamıyorlar. Çağrı atıyorlar, evi arıyorlar. Yok kadın. Ama adam konuşurken sürekli böyle bana bakıyor. Sürekli böyle bir gözü bende. Dedi ki bayanı alalım. Adam şaşırdı tabii. Bu arada gittiğimiz yer bir figürasyon ajansı.
Ha, siz normal sigorta için, poliçe için müşteri ziyaretine gidin.
Adam araba almış. Tabii tabii tabii.
Bu kadar sizin işiniz.
Tabii.
<laughs> Orijinal.
Öyle bir şey beklemiyorum.
Evet.
Yani rüyamda görsem inanmam. Sonra işte dedi ki hanımefendi sigortacı, oyuncu değil dedi. Bir durdu böyle, onun üstüne geldi böyle evlenme teklif eder gibi dizinin üstüne çöktü, elimi tuttu. Abla dedi bak dedi laf yok söz yok dedi, müzik altı. Gel dedi kurtar, yönetmen saçını başını yoluyor dedi falan.
<laughs>
Bizim de ofisten bir arkadaşımız gır gır şamata yaptık, olur mu olmaz yok gideceğim. Dedi ki git kız artist olursun falan. <laughs> Klasik arkadaş muhabbeti. Evrakları çantayı verdim, üstümdeki kıyafetimle gittim. Hikaye şu. İşte bir tane çocuğu var kadının, kulağından rahatsızlanıyor. Doktora götürüyor. Ameliyat almak gerekiyor diyor, işte hastalığı neyse ki çok geçmiş zaman hatırlayamıyorum. Ameliyata giriyor, sonra çıktığında maalesef kaybettik diyor. Anne olarak benim ağlamam gerekiyor falan.
Rol bu. Ha, size ağlama var orada.
Rol bu. Ha, ama ben ağlayacağım bilmiyorum. Şimdi o taksi indi bindiler çekildi. Hastaneye geldik. İşte doktor çıktı. Önce içeri çocuğu aldılar. Sonra çıktı. Maalesef kaybettik dedi. Ben bekliyorum.
Yönetmen üst katta. <laughs> Bir hışım indi aşağı, dedi ki ablacığım dedi güzel gülüyorsun ama şimdi ağlaman lazım. Ay ben böyle dedim ki ama müzik yok. Ne müziği dedi. Hayır dedim, acıklı müzik çalmayacak mısınız? <laughs> Ağlayacağım ya, bilmiyorum ki. Neyse uzatmayayım.
İlk deneyim. <laughs>
Evet, ondan sonra ben utanmaktan ağladım.
He.
Çok utandım orada. Bir de şey yani yönetmenin öyle çıkışması beni çok üzdü. Sonra dedi ki ben sizin oyuncu olmadığınızı bilmiyordum, özür dilerim dedi ama.
Ha, yönetmen özür diliyor. Ha, süper.
Tabii ama beni oyuncu olarak götürdüler zannetmiş. Ağlayacaksın diyor. Ben niye ağlayayım ki? Müzik yok diyorum. <laughs> Müzik altı dedi ya.
Evet.
Şarkı çalacak diye bekledim. Neyse böyle.
Öyle başladı. Ve öyle başladı. Çeyrek asır gitti. Öyle mi? 25 yıl falan oldu herhalde.
96'da başladım hesapla.
96, 26, 27 gidiyor.
Evet.
İyi, ne güzel. İnşallah daha da güzel projelerle sizi de bir seyrederiz inşallah.
İnşallah. İnşallah. Tabii sektörde başrol oyuncuların dışında karakter oyuncuları çok fazla seçme şansı olmuyor. Böyle şey gibi düşünün, hani bir rolde tanımış, görmüş, okey. Hep o rolden sizi istiyorlar ya. Hani düşünün, Adile Naşit yıllarca ya okuldaki Hademe ya anne bunları oynadı.
Evet.
Ben de yıllardır işte Türk kadını anne, şimdi anneanne <laughs> rolleri gelmeye başladı.
Evet. Ama son proje de çok güzeldi.
Farklı şeyler.
Yani çok güzel oturmuş.
Evet.
Bir de şu da çok güzel.
Sessiz, sakin.
Evet ve oturaklı. Yani o şey de çok önemli.
<clears throat>
Konuşmadan konuşmak var ya, hani orada duruş, hareket, jest, mimik, oradaki o hayırsız damada bakış <laughs> anlatabildim.
Evet. Evet.
Yani bu kolay bir şey değil. Onu hissettirmek kolay bir şey değil. Bir de bunun yanında hani şu güzellik. Bir yanda Burcu Hanımlarla, Feyyaz Beylerle, işte ne bileyim böyle genç kadroyla diyelim. Bir yanda bu tarafa bakıyoruz. Şener Şenler'le, Türkan Şoraylar'la, Selda Alkorlar'la. Yani şimdi bunlara genel baktığımızda bu taraf genç jenerasyonun devleri, bu taraf Yeşilçam'ın devleri ve arada uyum sizde.
Ben galiba 3 kuşağı yakaladım.
Nasıl yakalıyorsunuz? Hayır, nasıl? Yani şimdi o şey de önemli. O aradaki geçişi çok güzel yapıyorsunuz.
<clears throat>
Rolleriniz aslında o ara geçiş rolleri çok güzel.
Şimdi ben çok genç yaşta oyunculuğa başlamadım. 34 yaşında falandım başladığımda.
Evet.
Şimdi o dönemde normal işte ev hanımları şeklinde, yani o küçük çocukların annesi olarak başladım ya da hizmetli rolleriyle. Tabii o dönem Yeşilçam bir taraftan televizyon dizileri daha yeni başlamış. O gruba dahil oldum. Sonra Yeşilçam bitti maalesef. Yani çoğu insan kabul etmiyor ama bitti bana göre. Artık Türk sineması olarak devam ediyor. Çünkü Yeşilçam farklı bir şey.
Ruhu da farklı.
Çok. Ya bakın bir şey söyleyeyim mi?
Görüşüyoruz ya, hani görüyoruz. Ruhu da çok farklı.
Geçen bir arkadaşımla konuştuk. Şimdi filmlerde diyor ki, ya Nihal diyor filmlerde sürekli silah, tabanca, adam öldürme, şu bu, korku. Biz ne izledik Yeşilçam filmlerinde? Aşkı aradık. İyi aile babası, iyi kızlar, iyi çocuklar.
Tatlı küslükler.
Evet, kötü adamlar vardı, onlara kızdık değil mi?
Evet.
Ha şimdi Yani şu anda da var gibi ama değil. Başka bir şey o.
Orası ayrı.
Çok başka tabii.
Orası başka dediğiniz çok doğru.
Onun yani tadı, kokusu çok başka.
Peki tabii gençlerle oynamak <clears throat> sizin de bir tecrübeniz olduğu için bana göre daha rutindir ama bir yandan da bir Şener Şen'le oynamak, Türkan Şoray'la oynamak, yani oradaki duygular nasıl?
Ya tabii değil mi? Şimdi bakın, benim çok sevdiğim aktör ve aktrislerle birkaçı hariç çoğuyla Allah nasip etti. İşte Selda Alkor, Türkan Şoray, Şener Şen, Şemsi İnkaya, işte Ekrem Bora, yani daha o kadar dev isimlerle çalıştım ki rolümün büyüğünü küçüğünü hiç aramadım.
Müthiş.
Çünkü ben orada bir görev adamıyım. Yapmam gerekeni yapmaya gidiyorum ama düşünün ki çok iyi isimlerin yanında hem tecrübe kazanıyorsunuz hem görseliniz artıyor.
Evet.
Yani şimdi normal başka bir şeyde oynasam, reytingleri ben 300'e yakın bir projede oynadım desem şaşırırsın değil mi televizyonda?
Yaşayarak bir de. Müthiş. Müthiş.
Sinema filmi, şu bu falan.
Anlıyorum.
Ama çoğu tutmamış projeler de var. Ya da uzun sürmüş ama o dönem mesela Üvey Baba diye bir dizi vardı.
Bizim çocukluğumuz işte.
Ya ben o diziyi bıraktıktan sonra benim üstüme daha kaç sene devam etti.
Seyrettim ben Üvey Baba'yı.
Ama işte o jenerasyonla alakalı ama bir ikinci Bahar'ı Asmalı Konak zaten zirve yaptı. Şimdi Camdaki Kız, bu tür diziler sizi bir 10 sene daha ileri götürüyor.
Evet.
Çünkü şu anın küçükleri diyelim ki 15 yaşında. Bir 10 sene sonra 25 yaşında olacak. Bana mesela bu Asmalı Konak'ta çok yaşadım bunu. Resim imzalamışım. Asmalı Konak döneminde çocuk tiyatrosu yaptım ben.
Hı hı.
Fotoğraf imzalamış. O zamanlar cep telefonu yok, böyle selfie yapılmıyor. Bana şimdi büyümüş, anne olmuş, imzaladığım fotoğrafı saklı, seni hala çok seviyorum diyor. Bak inanılmaz, seni kaç sene, 10 sene, 20 sene taşıyor.
Buraya dokunmuş o zaman. Yani yüreğe.
Evet, yani çocuklar, tabii ben çocuklara 2-2,5 sene oyun oynadım.
Ya o önemli o. Evet. Yani bunların da tabii etkisi çok fazla. Ama sizin böyle baktığımızda o enerjinizi yakaladığımızda mesela bir Şener abiyle karşı karşıya geldiğinizde,
<coughs> Ay, ben
yani çünkü biz Şener abi bir konuşmaya gerek yok. Şener abi yani.
ya yıllarca sinema filmlerini izledim ben.
Evet.
İlk gün zaten ben o dizide çok enteresan bir şey yaşadım. Yani ben eskiden her şey tesadüf diye bakardım. Aslında tesadüf diye bir şey yok. Tevafuk.
Evet.
Yani yazılı bir kader var. Onun ana hatları var.
Herkes rolünü oynuyor. Evet.
Onun ana hatları ve yan hatları var. Onları yaşıyoruz aslında. Şimdi ben o şeyi televizyonda bir reklam dönüyor. Diyor ki işte diyor bir dizi başlayacak, Şener Şen'le Türkan Şoray oynayacak başrolleri. Bir magazin programında da mikrofon uzattılar. İşte dedi, hatta dizinin adını değiştirmişler galiba. Önceden farklı bir şeydi. İkinci Bahar dizisinde oynayacak mısınız Türkan Hanım diyorlar. O da diyor ki aa diyor, dizinin adı İkinci Bahar mı diyor hatta. Böyle bir tepkisi var.
He, Türkan Hanım'ın da haberi yok.
Ay dedi. Hayır, adı değişikti herhalde.
He.
Genelde öyle olur ya, ilk isim hep değiştirilir.
Evet.
Sonra böyle seyrederken dedim ki ya dedim, bunun kadrosu bitmiştir. Şimdi dedim bunun kadrosunda olmak var. İki dev isim.
Sevdim. Ha, Türkan Hanım'la daha önce çalıştım ben Gözlerinde Son Gece'de ama kısaydı. Sonra öyle bir içim çok istemiş demek ki. Sabah kalktım saat 10 civarı bana bir telefon geldi. Ev telefonlarından aranıyoruz o dönem. Arkadaşlar da ara sıra böyle hani birbirimize şakalar yapardık, telefon şakaları. Diyor ki bana işte diyor Türkan Şoray Şener Şen'in başrolünde oynadığı İkinci Bahar dizisi için diyor sizi görüşmeye davet ediyoruz. Ben de birisi şaka yapıyordu. Ha ha canım falan diyorum. Dalga geçtim. Sonra bir baktım ciddi ciddi konuşuyorlar. Aa, özür dilerim ben adres alayım geleyim. Gittim ama ayaklar şey gibi yaylı. <laughs> Duramıyorum yerimde. Önce hayır, ilk görüşme seçmelere gidiyorsun.
Şener abi orada mı? Özür dilerim. Daha ilk görüşme. Ha, seçmelere gidiyorsunuz. Daha en başta.
Tabii.
Ha.
Hani o var ya klasik sağa dön sola dön burnunu kaldır falan neyse.
Evet, evet.
Bak 200 küsür kişinin içinden seçmişler. O da ayrı bir konu tabii. O da tabii bir mutluluk verici.
Müthiş bir şey. Müthiş bir şey.
Uğur Yücel sadece bir saçımın rengi sarı olsun istedi ama sonra kapattık falan olayı hallettik.
Çok iyi ya.
Şener abiyle ilk sahnem bir hastane sahnesi. Ben genelde evde çekimlerim oluyor. Hiç karşılıklı oynamamıştım. Ben lafımı unuttum. Sesli çekiyoruz ve ilk sesli çekimim ikinci bahardır. Tabii.
Dublaj değil yani.
Yok. Ay lafımı unuttum. Kendimi zorluyorum falan. Neyse role de o an şey uydu herhalde. Bir toparladık ettik ama benim eşarbı <laughs> açtım sahne sonunda kafam su gibiydi. Stresten, heyecandan böyle artık kendimi öyle kasmışım ki. Tabii şu anda artık hepimiz meslektaş konumundayız ama benim kalbimde, benim ruhumda onlar hala usta.
Tabii.
Ben bugün de bir sahnem olsa daha tabii tanışmanın vermiş olduğu bir samimiyetle rahatlık olur ama o saygı o burada hep var.
Evet. Bir rahatlık olur ama heyecan, o saygı.
Hep var tabii.
Harikasınız, harikasınız.
Yani Selda Alkor benim manevi ablam. Ben evine gidiyorum, kalıyorum, sohbet ediyoruz, yiyoruz, içiyoruz.
Ama ilk başta bir çekinmişsiniz herhalde Selda Hanım'la ilk daha tanışmadan, ilk tanıştığınızda çekinmişsiniz herhalde.
Ama tabii o da ayrı bir şey. Ama Selda Hanım'la şu an ben yine bir dizide oynasam yine aynı şeyi yaşayacağım.
Öyle bir şey seyretmiştik.
Ben biliyorum. Çünkü hayatın şeyi farklı. Yani burada bir iş yapıyorsunuz. Orada ustanız ama burada ablam. Öyle düşünün.
Müthiş ya.
Ha.
O samimiyet devam ediyor yani.
Selda abladan da şöyle, Kartallar Yüksek Uçar diye bir dizide oynuyor. Hanıma o kaşları, gözleri, böyle sert bakışları aklımda öyle kalmış. Dizinin teklifi geldiğinde başrollerde kim var dedim. İşte Nurgül, Özcan, Selda Alkor dediler. Çünkü önce bir Fatma Girik'in adı geçmişti. Sonra anlaşamamış galiba, olmamıştı rahmetli. Selda Alkor'un adını duyunca ben ay dedim, eyvah ne yapacağız tabii.
Allah Allah. Çok iyi ya.
Şimdi biz önce gittik Kapadokya'ya. Selda Hanım bir gün sonra geldi. Böyle baktık.
<laughs>
Herhalde dedim şirin bir kadın ama bakalım. Bir hafta boyunca baktım kadın ne zaman görsem sürekli güler yüzlü, pamuk gibi bir şey. Utandım gittim dedim ki Selda abla dedim sana bir şey itiraf edeceğim. Ben dedim senin hakkında dedim ön yargılı davrandım. Hatta dedim ismini duyduğumda bir tırstım eyvah dedim. Niye dedi.
Ben sizi dedim böyle sert, hani ters bir tip olarak hayal ettim izlediklerimden. Ama dedim siz dedim siniri alınmış diş gibisiniz.
<laughs> Çok iyi.
O kadar hoşuna gitti ki yıllarca anlattığı şeylerde, anekdotlarda bu lafımı hep söylemiştir. Gerçekten öyle. Pamuk gibi bir kadın. İşte izlenen şeylerde seyirci etki altında kalabiliyor.
Müthiş ya.
Hani diyorlar ya etki altında kalmasın, kalıyor. Çünkü o karakteri severek ya da kızarak izliyorsun.
Yok.
Bir etki kalıyor.
Evet. Duygu var orada. Bir de mesela bir Yeşilçam oyuncularını incelediğimizde dedik ki onlarda ayrı bir ruh vardı.
Tabii. Hı.
Hani siz de bizzat işin içinde yaşayarak görenlerdensiniz.
Evet.
Onlar bize ilk filmlerini anlattığında zaten kamerayı taşıyorsun diyor. Yükü yüklüyorsun. Sonra gidip çekiyorsun diyor. Şimdi öyle değil ki her şeyin diyor bir şeyi var. O ruhu zaten içselleştiriyorsun daha taşırken. Yani onları daha yerleştirirken falan. Yani o içtenliği mesela siz oradan belki de o kısmı aldınız. Bilmiyorum. Yani siz mesela öyle bir oturmuşsunuz. Konuşmadan rol oynamak çok zor.
Evet, mesleğe başladığımda tabii onların aurası, davranış biçimleri.
Evet. Evet.
Şimdi ben mesela bakıyorum gençlerden her zaman ümitliyim ben.
Tabii tabii.
Kötü niyetli değilim, öyle bir şey konuşamam ama bakıyorum bazı setlerde gençlerimiz bizim içimizdeki görgü ve saygıyı çok yapamayabiliyorlar bazıları. Ama çoğunu da takdir ediyorum. Çok kendini aşmış, kendini geliştirmiş isimler var.
Müthiş. Müthiş.
Onlarla tabii aslında benim gençlerden isim olarak annesi olmadığım kimse kalmadı galiba. <laughs> Vallahi benim.
<laughs> Çok iyi ya.
Yani hepsiyle çalıştım.
Evet.
Hani öylelerde denk geldi ama onlar da işte bu süreçte şey diye düşünelim. Hani diyoruz ya bir iyi bir kötü. Hani kötü olunca iyinin kıymeti artıyor. O zaman diyorsun ki bak bunun farkı bu.
Evet. Olay farklı.
Farkı daha net. Yani ben onu tabii ki hissediyorum, görüyorum ama öyle olduğunda diyorsun ki bu fark.
Asıl zaten <clears throat> siz fark ediyorsunuz. Şimdi bizzat görmüşsünüz. Bu şu demek değil tabii ki biz akran ya da bizden bir tık üst akranlar, oyuncular o demek değil zaten. Onlar da var ama onlar da sizin gölgenizden gelince, sizlerin gölgesinden gelince bakın şu an mevcut bütün dizilere bakalım. Her dizide serpiştirilmiş sizler varsınız. Çünkü niye?
Teşekkür
Bakmayın siz, kalite oradan geliyor yani. Format oradan geliyor. Oradaki o giriş belki bir dakika oynuyor, belki 3 dakika oynuyor ama o kısım diziyi öyle bir bütüncül hale getiriyor ki. O ayrı bir şey. Peki bir de sizde sadece bu şans, sadece bu mucize oyunculukta değil, vokalistlikte de aynı olmuş herhalde.
Aa, evet. O şöyle, ben radyo programı yaptım bir dönem. O radyo programı yaptığım dönemde konuk sanatçı alıyordum. 2 tane programım vardı. Birisi gece programıydı. Hani böyle slow şarkıların çalındığı, şiirler falan yazıp okurdum.
Evet.
Enteresan bir şeydi. Adım Mavi'ydi. Hani o zaman bir beyaz vardı, bir mavi renk olarak. Sonra maviyi başkaları kullandı ama.
Çok iyi ya.
Sonra bir dönemde haber spikerliği yaptım Jazz FM'de. Şimdi o daha önceki radyoda konuk sanatçı aldığım programa Yeni albüm çıkarmış, işte hit olan parçaların sanatçıları böyle konuk alıyorum. Bir kızımız şu an Türkiye'de yaşamıyor, yurt dışında, İngiltere'de. Bir albüm çıkardı, albümün adını hatırlayamıyorum şimdi ama dediler ki böyle böyle hani çok şeker bir kız falan. İyi dedik, alalım tanışalım. Aldık, tanıştık, sonra biz onunla arkadaş olduk. Hatta ilk sahne aldığı yere beni davet etti. O davet ettiğinde o dönemde benim en çok sevdiğim şarkı Haluk Levent'in Sevenler Ağlarmış.
Oo, hala efsane.
<clears throat> Evet.
<laughs> Hala efsane.
Şimdi ben de onu izlemeye gittim ilk gecesinde. Orada böyle bir şey oldu. Yanıma geldi, bana bir sarıldı. Orada Sevenler Ağlarmış'ı birlikte söyledik. Aa, spontane oldu. Hani böyle bir şey, plan falan yok. Sonra bunun bir Etiler'de programı oldu. Sürekli çalışacak. Vokalist almamış kendine. Yani almış da anlaşamamış bir şey olmuş galiba. Yine ilk gecesinde ben oradayım. Ha, bu arada bana dedi ki Nihal dedi, benim hemşirelik okulunda okuduğumu bildiği için iğne yapmayı biliyorum. Yani bana bir bepanten yapar mısın iğne? İyi dedim. Gittim işte kuliste yaptık bepanteni falan. Yok kant içiyor olmuyor. Yani kant dediğim şey ılık su diyelim, hani yanlış anlaşılmasın.
Yani sıcak böyle toz. Hı.
Yok toparlayamadı. Bana dedi ki Nihal dedi, bana dedi şey sesimin dedi zorlandığı yerde eşlik eder misin? Kız da alto. Benim ona eşlik etmem ya saçmalama falan dedim. <laughs> Yani Ebru Gündeş tarzında bir sesi var kızın.
Güçlü yani.
Ben şey değilim, alto değilim çünkü. Neyse. Ya dedi işte dedi benim de. Ya dedim ben hayatımda şey vokal bilmiyorum, eğitimim yok. Ne yapacağım?
Aynı bizim film gibi.
Ya evet. Ya dedi ne olursun hani eşlik edebildiğin kadar. Bir de şarkı sözlerini bilmiyorum hepsini.
Oo,
Normal bir şey. Önüme de şeyi koydular, o onların müzik şeyi var ya, sehpası. İşte parçaya açıyor bu diyor. Hangi parçaya gireceğini oradan anlıyorum. Yazılı sözler. Şimdi müzik orkestra geçti. Müzik başladı. Ben de ki hadi geç. İçeri gittim. Ben sanki hani ilk defa böyle bir şey yapıyor değil. 40 yıldır vokalistlik yapıyormuşum. <laughs> Gittim, mikrofonu ayarladım, şey yaptım. Herkes de bana böyle profesyonel <laughs> gözüyle bakıyor. Kimse de tanımıyor ya ben o zaman oyuncu falan değilim. Ay sonra solist geldi, sahneye çıktı. Ay bütün parçaları biz birlikte söyledik. Yani vokal yaparak değil aslında, eşlik ettim ben ona.
çok iyi ya.
Sonra dedi ki ya dedi, çok keyifli oldu dedi şeyden sonra, ay bu şeylerde. Bana dedi hem dedi arkadaşımsın, hem dedi para kazanırsın. Vokal almayayım biz dedi birlikte sahne yapalım. Aa saçmalama olur mu olmaz mı falan derken olur dedim. İşin ucunda para da var. Bir 7,5-8 aya yakın bir süre ben vokal yaptım. Ama vokalist olarak demeyelim, eşlik ettim diyeyim. Onlara haksızlık olur. Çünkü onların çıktığı notalara ben çıkamayabilirim.
Tabii.
Ben mesela bana tiyatro diyor, değerli tiyatro sanatçısı diye ödül veriyor. Ben onu bile imtinayla şey yapıyorum. Çünkü ben tiyatro kökenli değilim. Hani Hep altını çizerim.
Evet. Ne güzel ama.
Bazıları da bana diyor ki aman ne kadar şey yapıyorsun, ne gerek var söyle. Söyleme yani, söyleme diyorlar. Ben de diyorum ki söyleyeyim. Çünkü insanlar hep bir şeyden geçmek zorunda, bir aşamadan geçmek zorunda. Kimse gökten zembille hiçbir mesleğe inmemiş.
Evet. Çok değerli ama bu dedikleriniz çok değerli.
Yani şimdi karşımda bir tane hoca diyor ki işte bilmem kaç sene konservatuvar okumuş, yıllardır eğitmenlik yapıyor. Ben oyuncuyum. Bana sorulduğunda ben oyuncuyum diyorum. Bana sanatçı diyor. Ben sanatçı değilim. Ben sanatın bir dalını yapıyorum. Altını çizmek lazım. Şimdi oyunculuk da farklı.
Çok iyi. Doğru.
Tiyatro oyunculuğu, sinema, televizyon. Şimdi sinemada tiyatrodaki gibi oynayamazsınız. Dudağınızın ucundaki ufacık kıvrım kocaman bir şey görünür o dev ekranda. Tiyatroda da sinemadaki gibi minik oynayamazsınız. Çünkü oyununuz anlaşılmaz. Hani derler ya, en arkadaki seyirci duysun, görsün.
Evet.
Onun için eller, kollar böyle büyük oynanır tiyatroda. Ama televizyonda maalesef sinemada değil, tiyatroda değil. Doğal hayatın akışında oynamak zorundasın.
Müthiş.
Çünkü seni çeken bir kamera ve etrafındaki insanlar ve onların tepkileri var. Yani tiyatrodaki gibi yüksek perdeden oynarsan insanlar, yani karşındaki de oyuncu, onun vereceği tepki de değişir.
Evet.
Yani partner önemlidir.
Evet.
Söyleyeyim.
Peki biz Şener <clears throat> abiyle bir hatıranız var mı? Yaşadığınız bir hatıra var mı?
Ya her anımız hatıra ama şimdi şöyle de bir şey var. Bana hep diyorlar ki bir anı anlat. Ama o anı bana özel. Ben mesela yani en mesela alakasız meslekler. Bir avukat arkadaşım var. O da benimle aynı yerde yaşıyor. Mesela bir şey oluyor, biz çok gülüyoruz deliler gibi ama böyle.
Ama size
Ama şimdi ben onu gelip sana anlatayım. Sana şey gelmeyebilir. Çünkü benim orada yaşanmışlığım var. Veyahut üzücü bir şey anlatayım, sana hafif kalabilir. Benim oradaki içsel ruh halim o anı benimle yaşayanla alakalı.
ruh hali.
Anlatabiliyor muyum?
Şeyde bu tür, yani şunu aslında bu soruyu bütün biz gibi bu işi yapanların sormasının nedeni şu.
Olmaz mı tabii ki yani?
Oyuncuların şeyini merak ediyorlar. Yani o özelini. Birkaç tane o özel. Onu yaka. Bu da oyuncular için ya dediğiniz çok doğru.
Ama onu ben kendimle alakalı diyebilirim. Ben nasıl böyle biraz şey bir kadınım. Sarsak şeyler yapabilirim, unutabilirim. Zaten benim arkadaşlarım.
<laughs> Evet, buyurun.
<laughs> Ay çok alem. Şimdi ben mesela diyelim ki bir doktora gittim.
Evet.
Doktoru üniformasıyla gördüm. Ya da bir asker ya da bir polis. Üniforma.
Evet.
Tamam mı? Sonra ben onu sivil halinde göreyim. Ben yürür giderim. Diyorlar ki Nihal Hanım bize selam verin. Onu da şöyle örnek vereyim. Şimdi Kapadokya'da sabahları yürüyüşe çıkıyorum Asmalı Konak döneminde. Bir tane teğmen var. Ama adamın bir tek şeyi kalmış kulağımda. Fransızca bilen. Şimdi herkes Fransızca bilmiyor. Genelde İngilizce falandır ya. Fransızca bilen teğmen. O da bir Fransızla konuştu. Böyle Oradan aklımda kalmış. Her sabah günaydın, iyi akşamlar, böyle artık nerede görürsek selamlaşıyoruz. Bir gün yemeğe gittik Selda ablayla, oturuyorum. Gel dedi ki merhaba abla dedi, nasılsın dedi, iyi misin? Teşekkür ederim. Genelde hani bana Nihal abla diyorlar.
Evet.
Hadi öyle biri diye. Ben döndüm şey yapıyorum. Dedi ki abla bir sorun mu var? Neden dedi. Beni de tanımadınız mı? Yo dedim. <laughs> Ama böyle hiç fütursuz yo dedim. Ben dedi hani dedi Fransızca bilen <laughs> jandarma. Ay Allah'ım yarabbim çok özür dilerim dedim. Ben böyle bir şeyim var. Gördüğüm fotoğrafla hatırlıyorum.
Ama şu da bir hatıra. Yani bizim aslında bunlar lazım bize. Ben Şener abiyle diyaloğunuz var diye Şener abi diye sordum.
Hı hı. Yok şimdi ustalarla çok fazla hani böyle espri şey yapamıyoruz ama hani mesela Selda abla gibi dedim ya, gidip ona itiraf ettim.
Yoksa bu da bizim için kıymetli. Yakın. Tabii.
Hani siniri alınmış diş gibi. Ancak bunları onlara çok espri gençlerle yapıyorum.
Tabii. Ama o da ayrı bir güzellik. O da lazım.
Yani
Peki şöyle bir şey desek bizlere, değerli takipçilerimize, <laughs> tarihe bir not düşme adına tavsiyeleriniz nelerdir desek?
hayata dair mi?
İşte hayat konseptimiz.
Asla vazgeçmesinler. Mutlaka bir umut vardır her şeyde.
Müthiş. Müthiş. Kitap gibi söz zaten.
Yani hayat mottosu bu olmalı insanın. Çünkü öyle bir dönemde, öyle bir devirde yaşıyoruz ki artık biraz kaba tabirle kullanılan hani argo bir şey var ama at izi it izine karıştı diye. Doğruyu, eğriyi, iyiyi, güzeli, kötüyü, art niyetliyi artık o kadar şey yapıyor ki insanlar ayırt edemez noktada. Ben Instagram sayfamda biliyorsunuz bir fotoğraf altına hep bir cümle yazarım. İyi kalpli insanlara selam olsun.
Müthiş ya.
Ayırıyorum. Ayrımcı mıyım? Evet ayrımcıyım. Ben kötü kalplileri sevmiyorum.
Bu iyi bir ayrım ama.
Ama şimdi bir şey daha ekledim bir yıldır. İyi ruhlu. Niye biliyor musun? İyi kalpli gibi görünüp böyle aslında fesat fesat içten içe kötülük üreten insanlar var. Siz onu gerçek yüzünü her zaman görmüyorsunuz. Ve ekrana çıkıp ya da şimdi artık ekrana çıkan biri olmasa da sosyal medyadan birilerinin yaptığı bir şeyleri bile gördüğünüzde aynen böyle oluyor. İyi gibi görüyorsunuz. Aa, bu çok iyi biri diyor. Ön yargı. Ön yargı yapmamak lazım.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli oldu. Bizlere vakit ayırdınız. Kanalımıza şeref verdiniz. Çok sağ olun.
O şeref bana ait. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. İşte Hayat serimizde televizyon ve sinema dünyasından tanıdığımız değerli oyuncumuz Nihal Menzil hanımefendi ile beraberdik. Bizleri kırmadılar. Kanalımıza şeref verdiler. Kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.